Nasıl kıydın? Zaza bir yanlış yaptın. ikinciyi yapma. O bıçağı ciğerime sok. Sokacağım. Sokacağım önce. Niye ki gerçlik yaptığını söyleyeceksin. Ondan sonra sokacağım. <laughs> Cevherme nasıl kıydın? Ne olmuş Cevher'e? O senin itin pusatla... ...örgütün iti Fırat... ...Cevher'imi öldürmekten beter etmişler. <laughs> Sen dar habersiz bu sat helaya bile gitmiyorum. Madem hükmünü vermişsin vermişsiniz ha, infazını yap. Ya cevap ver. Ne oluyor? Selim yukarı çek. Yapmayın. Belki mi diyorum yürü ceverle ne işim olur? Cevher kızmışsam gelir seni götürürüm. Yok ille de Cevher'i götüreceğim. Çoluk çocuğa bu işi bırakacak adam mıyım ben? Bilir misin bilme Biliyorum lan biliyorum. Ne olacak? Yemin olsun herkesi keseceğim. Yeni gökü keseceğim. Akıl ol Cevher'i ben kardeşim gibi severim. İşin içinde başka bir iş vardır. Yok, senin itlerin yapmış. Cevher söyledi. Yürü Cevher'e gidelim, bana da söylesin. Al mı kalmış ki Cevher'de? Çocuk açıdan gözünü açamayın. Veriler morfini, veriler morfini. Zaza, Ölmemiş ya. Bir yanlış olduysa cezasını veririz elbet. Mehmet'im. Dua et gece ver ölmeye. Bu iş yoksa pusatla pisatla bitmez. Ne haberin ola. var. Bu öldürecek. Niye gitmesine izin verdin? Anjımdan çıkart. Kardeşinde sen de sapattınız. Kendinize gelin. Yoksa ben sizi kendinize getireceğim. Efendim abi. Abi ne de sana da neredesin derhal kalk. Benim eve gel.